Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için en iyilik, en güzellik, en mutluluk size nasip olsun. Bu geneldir. Kimin için olursan olsun. Karşınıza çıkmışsa demek ki bir şey var içinden sizin için. Geneldir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsan, takip edersen, yorum yaparsan sevinirim. Falcı Anne YouTube'da görebilirsiniz beni arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım nedir haliniz, çıksın falınız. Fincanı göstereceğiz size, yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Siz de görebildiniz, görüyorsunuz. Bak hayırlı güzel kapılarım var canlarım benim. Bir kalabalık var, mutlu haberler var. Bir sanki bir soğuk su aranıza girmiş gibi, bir soğukluk sizden başlamış gibi görünüyor. Bir de biri sanki sevgisi hala devam ediyor. Ama duygularını sanki ortaya getiremiyor. Ve gelgitleri psikolojik bozukluğu yaşayabilir bu kişi. Bu kimse bir erkektir. Son zamanlarda çok tutarsız, çok sinirli, çok da karmaşık bir durumda. Maddi sıkıntılar sanki onu yıpratmış gibi görünüyor. Dışarıda sanki böyle dışarıda mutlu gösteriyor ama içeride berbat bir durumdadır gerçek. Ve sana karşı çok güçlü, böyle güçlü durmaya çalışıyor hala bu erkek. Ve sana adım atma konusu gelgitler olsan da senden kopamıyor. Böyle bağlar çok böyle güçlü yani. Bir de sevdiğin kişiden haber var sana. Biraz gururlu, biraz inatçı olduğu için böyle beklemiş, adım atamıyor ve böyle beklemeye almış gibi görünüyor. Ve burada kapınız açıktır, yollarınız var, uzun bir yolculuk yapacaksın. Bir de bir mahkemeniz var. Bir de biri sanki özlem doğuruyor. İkiniz de birbirini özlüyorsun. Bir tek bir kişi değil. Her ikiniz de özlem çekiyorsun. Eski günler size dönmesini istiyorsunuz. Ve Allah'ın izniyle bu kişi de ve aklınızda kuruntu içinden cevaplar, sorular var.
Her iki taraftan da hayat kırığı yaşamış olabilirsin. Hüsrana uğramış gibi hissediyorsun. Kendini haklı görüyorsun. O da sizi suçluyor, siz onu suçluyorsun. Ama haksız ama haklı. Bir güvensizlik sizde var. Aklındaki kişi çok boşluk içinden duygusal hem de psikolojikten de biraz iç açıcı değil. Ve biraz üzgündür bayan. Birbirinize haksızlıklar yapmışsın. Ön yargılar önde sıkıntı bir sanki her zaman büyük olmuş. Sizde siz olmadan olmuyor. Her iki taraftan da bir gene bir denemeniz gerekiyor bu ilişki. Bu süreç sanki o senden adım atmak bekliyor, sen ondan bekliyorsunuz. Hanginiz hanginizde ve duygular sanki karşılıklıdır, karşılıklı değil. Birbirinizi kolay kolay affetmek istemiyorsunuz. Bir anlık sanki öfke, kızgınlık, kırgınlık sizden oluyor. Ve bunun içinde duygu geçişleriniz çok fazla. Kafanızdaki çok sorunlar var. Ve onu adım atmaktan sanki bir şey sergiliyor geri dönüşü için ve biraz doğru bir dönecek de dört vakitte size dönüş yapabilir. Dört vade ile 4 gündür, 4 haftadır, 4 aydır, ayın dörtüdür, 24'üdür. Yani bu kişi size sonuçta dönecek gibi. Allah'ın izniyle. Bir de bir yasak aşk var. Acaba kaderdir yoksa gerçek başımıza gelendir ve gerçek. Ve bir kafanı her zaman takılıyorsun. Acaba hangisidir gibi. Ve buradan görüyorsunuz sanki bir masada 4-5 kişi oturuyor birlikte bir toplantı gibi görünüyor. Bir de bir aşk var. Aradığın aşk birbirinden bulmuşsun. Senle onun arasından çok büyük bir bağ var. Ve birbirinize çok kilitlenmişsin. Ama bu bağ sanki bir gizli bazı şeyler de var. Bu erkeğin sevgisi size çok var. Sizi çok seviyor. Ama bu sevgiyi sana ifade edemiyor. İkiniz de birbirinize duygularınızı anlatamıyorsun. Hep bir çaba içinde, hep de bir de bunun için sen de o da birlikleriniz net bir yere gitmiyorsun ama bir yere taşınmalısın artık bu ilişkiyi bir yere taşınmalısınız. Önünüzden biraz engeller var. İkiniz istersen bu engelleri aranızdan kaldıracaksın. Bir rahatlama olur.
Ve buradan bir enerji karşınıza çıkıyor ve onun duyguları ortaya koyuyor. Bu duygular engel olabilir. Sana beslediğin hisler gerçekten samimi ve ciddi seni seviyor. Sevmemek değil de bir de ne kadar düşündüğün görünüyor. Gerçek, sen güvensizlik yaşıyorsun gibi. Yakın zamanda bir buluşma, bir olay yaşayacaksınız. İkiniz. Bu birlikleriniz böyle tam dönüş noktası olabilir. Sen varsın, sevgin ve biraz da senin sevgin ve sabrın da bu sevgiyi, bu aşkı ayakta tutabiliyor canım. Kendine de özel gösteriyorsun gibi ve unutma, gerçek kendini sevmeden sen sevgi veremezsin. Gerçekten önce insan kendini sevecek ki başkasına da sevgi verebilir. Gerçekten. Sen onun kaderisin ve güçlü bir enerjiniz var. Bu birlikleriniz sanki sağlam bir hale getirmeniz, olmanız gerekiyor. Bu birlikler böyle açık olmanız gerekiyor. Bir şey birbirinden gizlemeyin gibi. Sabır ve cesaretiniz görünüyor. Huzurla olacaksınız Allah'ın izniyle. Yeni bu yıl Allah'ın izniyle duygusallık, bolluk, bereket önünüze çıkacak Allah'ın izniyle. Eskiyi bırakıp yeni hayata giriyorsun. Yeni hayatlar başlıyorsun. Yeni Bismillah diyorsun ve duygusaldan kalp kırıklığı yeni bir ilişki ve mevcut bir ilişki olabilir. Sevgi, enerji ve açık olmanız gerekiyor ve barış ve çok güzel bir geleceğe sahip olabilir gibi. Ve ilişkilerden pozitif düşünceler olabilir. Ve güvenlik sağlanabilirsiniz. Ve aşırı risklerden böyle olabilir. Ve sağlam adımlar atmalısın. Bir de maddi durumdan biraz birikim yapmak istiyorsun. Bunu da yaparsınız yani. Bir sıkıntılar yaşayan destek bulabilirsin. Destek olacak karşısından çok güzel size destek olacağı gibi görünüyor. Bu sene size çok iyi gelecek. Allah'ın izniyle mutluluk da yaşayacaksın gibi ve olacak yani istediğini. Cesaret ve karar verecek, size başarılı getirecek arkadaşlar. Bunlardan da geçmişten sanki geleceğinizi şekillendiriyorsun. Çünkü çok tecrübeli bir kişiliğe sahipsin.
Sevgi ve anlayış bu sene sanki böyle bir sanki bir anahtar kelimeler var. Ve artık kendi kendine cesaretinin mutlu ilerliyorsun. Hayatın sunduğu yeni hayatlar olabilir. Bir fırsatlar sizin elinize düşecek Allah'ın izniyle. Çok güzel düşünürsün, güzel hayatınız olacağın görünüyor. Ve mutlu bir haber bekliyorsun, bir karışıklık içindesin. Sanki böyle dikenler birbirine girmiş, bir haberiniz de oradan takılı kalmış. Her öyle olmasaydı bunlar da olmazdı. Her şeyi Allah'ın izniyle bu dikenlerin arasından çıkacaksınız. Mutluluk sizin önünüzdedir. Ve yakın zamandan güzel haberler, güzel gelecekler, sanki bir kişiyle görüşme, konuşmanız olur. Yüz yüze konuşacaksınız. Bir istekleriniz var, biraz yavaş yavaş, biraz da bekleyeceksin. Yakından göreceksin bu dileğiniz geçirecek gibi. Sanki böyle bir dileğin bu türbeden gerçekleşiyor ve biri ayaklarına kapanacak. Sanki barışacaksınız yani. Bir haber bekliyorsun, o haberiniz tez gelecek. İki kızlar sanki tartışıyorsun, belki görümcedir, belki eltidir, belki bacıdır, belki kız kardeşlerdir. Hiç ikisi de anlaşamıyor, anlaşmasızlık oluyor. Çünkü her bilgileri sizden alıyor, kendin bilgili hiç söylemiyor. Sen bir şey söylesen yedi sokağa gidecek, bunu anlatacak. Kendininki de hiçbir şey sana anlatamıyor, anlamıyor. Bazı zamanlarda biliyorsun, kızıyorsun, sinirleniyorsun ve bağırıp çağırıyorsun. Diyor tamam bir daha söylemem, aynı devam ediyor. Buradan biraz heyecanlısın, gözün yolda, biraz sanki kalbin duracak gibi. Bir de sanki böyle bir yarışa gideceksin, bir kızdır, bir yarışma bir yere gidecek. Biri biraz rahatsızdır, hastalığı yoktur ama sıkıntıdan sanki saçlara kadar dökülmüş gibi görünüyor. Ve o kadar üzgündür. Önünüz çok güzel bir yolunuzu açarsın. Kendinizi değiştirirsin. Elinden bir sofra bezi var. Sanki çırpıyorsun ama gözün bir kişinin yolunda. Kendine de bakım yapmışsın. Ne zaman gelecek? Gözün yolda. Bir de arkana bakıyorsun. Bir müjdeli haber size gelecek canım.
Buradan birbirinize bir kişiyle denk olursun ama diyorsun ki durumu azdır. Ya biraz durumu belki kritiktir, belki yeterince yok olabilir. Her şey para değil. Önemli sevgidir, önemli saygıdır, önemli birbirinizi dinlemektir. Yani bu para bitecek, bol bitecek. Ayrı birbirine saygı duyarsanız her şeyden öncedir. Bir de bir bayan bir yerden çok sıkışmış bir sorunu var. Üç kişi size teklif ediyor ve biraz çevrene bakıyorsun, bakıyorsun bazı kişiler haindir, bazı kişiler yalancıdır, bazı kişiler çok iyidir. Ben seçemiyorsun, iyisini kötüsünü seçemiyorsun. Buradan bir kontrol eline alıyorsun. Artık ne yapacaksın? Diyorsun ki ben yapacağım. Allahu Ekber. Bir ses çıkarıyorsun. Bir yerden çok ağlamışsın. Biri seni kırmış kaç defa her gidip gelmekten, her kızdığı zaman, her küstüğü zaman seni kırıyor, gidiyor. Gene pişmanlık doğuyor. Buradan bir müjdeli haber var. Bu müjdeli haber alacaksınız. Sanki yolunuz var, gideceksiniz bir yol. Güneş doğuyor ve buradan yıldızın yükseliyor. Sanki bir müjdeli haber size gelebilir. Buradan hem güçleniyorsun, hem kuvvetleniyorsun, hem de korkuların da var. Bir ikide bir bakıyorsun acaba ne oldu ne bitti, bir korku içine sarmış. Nedense bir de sanki biri yedeğinizi de göz dikiyor. Elinden bir çanta var, bir yere gideceksin. Bir haber var ve sanki savaşa gideceksin, hazırlamışsın. Sevdiğin bir kişiyi sanki bir çamaşır makinesinin önünden durmuş, erkektir, tek başına sanki çamaşırını yıkıyor ve sizi düşünüyor. Ayrılmış, küsmüş olabilirsiniz, birbirinden uzak olabilirsiniz. Buradan da birisiyle kavuşacaksın. On vakitten çok mutluluk, iki aşıklar birbirine kavuşuyor. Bir erkekten bir kız, sanki bu kız bu erkekten kaçıyor, istemiyor. Yani zorla gerçekten güzellik olmuyor diyelim. Ve buradan merak eden bir şey var. Çok toy gibi bir kızdır. Ama birisinden haber bekliyor, istiyor bu haberi. Çok aşıksın, çok da aşık olursun. Birbirini özlemişsiniz. Sanki bu erkeğin boynu büküktür, sana karşı üzgündür. Birbirinize sarılmışsınız. Ve bakalım şimdi tabağınızdan da ne çıkacak. İki göz yaşınız var, göz aydınlığınız var. Ay doğuyor hayatınıza, siz de görebiliyorsun. Temiz bir kalp var. Bir nankör kedi var. Ve güneş doğuyor. El ele tutuşuyorsunuz. Biri sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.